Büyükşehir Belediye'miz tarafından düzenlenen tablet dağıtım programına hepiniz hoş geldiniz.
Sağ olun, güle güle kullanın beyefendi.
Teslim almak üzere Yağmur Sungur.
Evet, haydi bakalım. Eksik kalmasın.
Bodrum'dan geliyorum ben. Başkanımın duyarlılığından dolayı çok teşekkür ediyorum. Ne zaman ihtiyacımız olsa yanımızda oldular. Engelli bir çocuğum var. Geçenlerde bir hafta önce tekerlekli sandalyeye ihtiyacım oldu. İnan aynı gün geldi. Yani o yüzden ne zaman ihtiyacımız olsa yanımızda oldukları için çok teşekkür ediyorum kendisine.
Tabletle evden eğitim sistemi Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından hazırlanan programla devreye kondu. Ama altyapı olarak bütün ailelerin elinde tablet veya internet erişimi olamadığı için de bir takım aksaklıklar yaşanıyor. Biz de bu aksaklıklarla ilgili eksik olan ve ihtiyaç duyan ailelere talepleri doğrultusunda talep edenlerin yerinde gidilerek, incelenerek hepinize gelmişlerdir. Durumlarınıza bakarak en kısa zamanda ihtiyaçlarınızı karşılamaya çalışıyoruz. Ve bundan da çok büyük bir mutluluk duyuyoruz. Ama eğitimle ilgili şunları söylemek isterim. Esas olan bu değil. Bu olağanüstü halin getirdiği bir tedbir ve bir yöntem. Ama esas olan yüz yüze eğitim. Çünkü sadece biz bazı bilgileri almakla ilgili değil, eğitimde, okulda çocukların birbirleriyle tanışması, sosyalleşmesi ve onların topluma, toplumun ve Türkiye'nin kültür değerleri açısından bir araya gelmeleri ayrı bir eğitim. Sadece öğrenme değil, aynı zamanda eğitim okulda örgün eğitimle, yüz yüze eğitimle ancak gerçekleşebilir. Çocuklarımızın bir yıl eğitimden geri kalması demek, ülkenin gelecekteki 10 yıllarına mal olacak büyük bir eksiklik. O bakımdan gönlümüz yüz yüze eğitimin bütün tedbirleri almak kaydıyla Her türlü hijyenik kurallara uymak şartıyla devam etmesi. Bu şartlarda bizim onlara katkı yapmamız lazım. Çeşitli belediyelerimiz bunu yapmakta, büyükşehirimizde katkı yapmaya çalışıyor. Bize müracaat edenlerin hepsi yerinde kontrol ediliyor. Evet, gerçekten ihtiyaç varsa tableti, o interneti orada kullanabilecek şekilde değerlendirebilecekse onlara teker teker daha önce de dağıttık. Bugün de 28'lik bir etabı dağıtıyoruz. 28 kişiye vereceğiz. Daha sonra da bunlar incelemeler devam ediyor. Bunları vereceğiz. Umarım arzu ettiğimiz katkı çocuklarımıza olur. Daha ileriki yaşlarda onlarla tekrar karşılaşırsak eğer böyle bir töreni ve böyle bir katkıyı onlar da hatırlarlar. Hepinize hayırlı olsun. İyi dersler diliyorum. Aman dikkat edin. O ders saatlerini kaçırmayın. Hiç olmazsa oradan her türlü bilgiyi alın. Çünkü Türkiye'nin geleceği sizlere bağlı. Yolumuz açık olsun. Sağ olun.